Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. <clears throat> Fakat sizlerle sohbet havası eşliğinde yüksek lisansa, eski Türk Edebiyatı'ndan yüksek lisansa hazırlandığım süreçte edindiğim deneyimlerden hareketlerle birkaç tüyo vermek istiyorum. Bu videoyu hazırlama sebebim aslında ben 2019'da mezun oldum ve o yıl içerisinde yüksek lisansı kazandım. Fakat hazırlanırken tabii ki insan böyle hani merak ediyor, araştırıyor, acaba ne sorarlar, yazılı sınav olursa neyle karşılaşırım, mülakat olursa neyle karşılaşırım gibi. Ben de herkes gibi işte forum forum dolaştım, site site araştırdım. Fakat böyle hani birinci ağızdan bilgi veren insanla konuşmak gibi, hani paylaşmak gibi olmuyor. Keza eski Türk Edebiyatı alanından çok bir bilgiyle karşılaşamadım. Genellikle yeni Türk dili, eski Türk dili veya işte halk edebiyatı veya yeni edebiyat alanlarından insanlar deneyimlerini paylaşmışlar. Eski Türk Edebiyatı hakkında edindiğim o deneyimlerden sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Hani nelere bakmalısınız, şu kesin önemlidir, ben şuna baktım tarzında birkaç şeyden bahsetmek istiyorum sizlere ve kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Öncelikle şunu söylemeliyim ki ben bir hoca veya işte çok önemli bir şahsiyet değilim. Sadece kendi çapında hani eski Türk Edebiyatı'nı çok seven biri ve yüksek lisans yapan, halihazırda tez döneminde olan bir öğrenciyim. Hayallerim var. Allah nasip ederse inşallah o yolda çabalıyorum. Sözü fazla uzatmadan giriş yapmam gerekirse hani hep şöyle söylenir işte başvuru yapacağın okuldaki veya yaptığın okuldaki jüride bulunacak, jüri üyesi olacak hocaları bir tanı. Hangi alanda çalışma yapmış, hangi eserleri ortaya koymuş, hoca hangi alanda hani eser vermeyi seviyor, bunları bir bil, tanı derler genelde. Bu tabii ki çok önemlidir. Öğrenciye kolaylık sağlayacaktır. Hani çünkü hiç belli olmaz, önüne gelecek sorulardan birisi o hocanın çalışma yapmayı sevdiği bir alandan herhangi bir soru olabilir. Ya da mesela hoca denemek ister. Acaba araştırmış mı? Yeni çıkan eserlerden haberi var mı? Veya bu eski Türk Edebiyatı dünyasını takip ediyor mu? Hangi eserler verildiğini? Bunlardan haberi var mı? İlgili mi? Şeklinde denemek isteyebilir. Hiç belli olmaz. Ama bence komisyonu tabii ki tanımak önemli. Fakat bunlardan ziyade lisansta öğretilen belli başlı o eski Türk Edebiyatı bilgilerini biliyor olmak ve onun üzerine kendimizce bir şeyler eklemiş olmak benim için çok daha önemli. Yani horul horul komisyondaki hocaların çalışma yaptığı alanlarla ilgili o eserleri, makaleleri ezberlemekten ziyade Biraz daha uyanık olmak ve böyle eski Türk Edebiyatı'nda ne önemli, ben nelere bakmalıyım? Ya da işte kendi bir eski Türk bir hoca yerine koyup öğrencide aradığın şey nedir? Hangi konuyu biliyor olması gerek bu öğrenci? Bunları düşünerek hazırlanmak bence daha önemli diye düşünüyorum. Lisans bilgisine değinmişken bu alandan, yani bunlardan neyi biliyor olmak gerek bence? Bunları kestirmek önemli. Aslında sadece lisansta edinilen bilgi demem doğru olmayabilir. Hani genel belli başlı bir sahip olunması gereken bilgiler nelerdir diye şöyle bir kendimizi yoklamamız gerekirse hani ilk olarak aklıma transkripsiyon alfabesine kesinlikle bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü önünüze sizin bir şiir konulduğunda, ki eski Türk Edebiyatı olduğu için muhakkak bir şiir veya bir beyit, bent vereceklerini tahmin ediyorum. Olmazsa olmazıdır diye düşünüyorum. Bunu Latin alfabesine aktarırken başvurmamız gereken harfler bizim transkripsiyon alfabesi. Bunu bilmelisiniz. Sonra bir temel bilgi nedir? Edebi sanatlar. Kesinlikle bilmelisiniz. Vezin bilgisi. Hepsini takır takır o bahirler, kalıplar, remel bahridir, hezec bahridir, şudur budur. Bunlardan ziyade en çok kullanılan işte kalıpları rahat çözümleyebiliyor olmanız gerekir diye tahmin ediyorum belli başlı o kalıpları. Şekil ve tür bilgisi, yani gazeldir, kasidedir, işte tuyu, rubai, mesnevi, müseddes, şu, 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 bunları tespit edebiliyor olmanız gerek önünüze geldiğinde bir şiir. İşte ha şu kadar beyti var, şu, şu, şu kafiye düzenine sahip ama bu gazeldir, yok mesnevidir, şöyledir, böyledir diye. Bunların yanı sıra işte tür dedim. Bir kaside önünüze geldiği zaman tamam onu tespit ettiğiniz kaside ama neyden bahsediyor? Neleri ele almış? Hemen bundan hareketle konusuna bakarak o şiirin türünü tespit etmeniz gerek. İşte at mı övüyor, attan mı bahsediyor, Rahşiye, kış mevsiminden mi bahsediyor, şitaiye veya işte o Mesnevi'de bolca kadehten bahsetmiş, yeri gelmiş tasavvufi şekilde ele almış, işte şarabın tortusundan bahsetmiş vesaire vesaire bir şeyler sakiname diyebilmelisiniz. Bu şekilde türleri tespit edebiliyor olmanız gerek diye düşünüyorum. Bunun gibi temel bilgilere sahip olmalı bir eski Türk Edebiyatı yüksek lisans öğrencisi adayı. Bunların yanı sıra kesinlikle Osmanlı Türkçesi bilgisi çok çok önemli. Çünkü hani az önce de bahsettim. Önünüze gelecek bir metin Osmanlıca verilecektir. Bunu kalkıp <laughs> yani Latin alfabesiyle bir şiir vereceğini zannetmiyorum hiçbir hocanın. Yani yazılı sınav olursa, sözlü sınav olursa da tahtada veya önünüzdeki kağıtta bir şekilde Osmanlıca verileceğini zannediyorum. Osmanlı Türkçesi bilgisinden hareketle ne? İşte vezin dedim. Kelime bilgisi çok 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 önemli. İşte belagat bilgisi olsun. Bir kelimenin hangi vezne uydurulacağını, o veznin o kelimeyi hangi anlama katacağını vesaire vesaire az çok bu temel bilgilere sahip olmak gerekiyor. Ki hatta bazen bazı hocalar, jüriler bunlar zaten lisans bilgisi, bunlar temel bilgi, bunun üstüne öğrenci ne katmış çünkü bu yüksek lisans yapacak artık diye belli bir birikim bekler sizden. Belli başlı bilgilere ne kadar sahip olursanız o kadar iyi olacaktır sizin için. Osmanlıcadan bahsetmişken biraz şerh yapabilme becerisine sahip olmaya değinmek istiyorum. Tabii ki şerh yapabilmek de kendi içinde birikim, beceri isteyen bir şey. Kolay değil. Öyle o ben şerh yapıyorum <laughs> şeklinde şey değil. En azından karşınıza konacak metnin, beyit veya bent veya şiirin ne anlatmak istediğini ortaya koyabilmek. Bunu hani şundan bahsediyor şair, bundan bahsederken şunlara şunlara değiniyor ve şu sanatlardan yardım alarak ortaya koyuyor şeklinde net bir ifade ortaya koyabilme becerisine sahip olmalısınız. Bunun için de tabii ki ilk bilmemiz gereken şey metni düz bir cümleye çevirebilmek. Hani nesre çevirme diyoruz ona. Yüklemine, sona alıp işte öznesine, dolaylı tümlecine dikkat ederek düz bir cümleye koymak ve ardından bunu günümüz Türkçesine çevirebilmek ve sonra açıklayabilmek önemli. Artık açıklama kısmında da şairin anlattığı şeyden tamamen uzaklaşıp o yeni bir <laughs> dünya yaratmak değil, şair ne anlatıyorsa onu ortaya koyabilmek önemlidir. Bunlara dikkat etmelisiniz diye düşünüyorum. Başka aklıma kesinlikle çalışmanız gereken, bilmeniz gereken şey olarak tezkire bilgisi. Tezkire eski Türk Edebiyatı'nda olmazsa olmaz noktalardan birisidir. Mesela 15. yüzyıldan o 20. yüzyıla kadar yazılmış tezkirelerimiz vardır. Ha buradan kalkıp da hepsini çatır çatır ezberleyin demem doğru olmaz. Yine burada biraz akıllılık yapıp işte en önemli yüzyıllarımız 16. 17. yüzyıldır, 18 diyelim. Bu yüzyıllarda verilmiş tezkirelere bakayım. Bu tezkirelerden de şu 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 önemlidir. Şunun ayırt edici noktası vardır. Şu şu açıdan önemlidir. Mesela Anadolu'da yazılmış ilk tezkiremiz. Bunu bilmeliyim. Veya işte dili çok süslü, çok ağır. O yüzden bu tezkireyi bilmeliyim. Veya Zübdetül Eş'ar tezkiresini bilmeliyim. Çünkü şu açıdan önemli. Yani ne diyebilirim ona da? Zeyl, yani ekleme niteliğinde bir tezkiredir edebiyatımızda. O yüzden bunu öğrenmiş olmam gerek şeklinde kendi kendinize biraz böyle tespitler yaparak ezberlerseniz bu size hem vakit kazandırır hem de biraz nokta atışı yapmış olabilirsiniz diye düşünüyorum. Tezkirelere değinmişken aklıma başka kaynak bilgisi, eski Türk Edebiyatı alanında yazılmış kaynakları iyi biliyor olmanız gerekiyor. En azından bir 10 tane eser şöyle künyesiyle beraber ezberlemiş olmanız gerek diye düşünüyorum. Mesela ne olabilir? Haluk İpekten tarafından yazılan Eski Türk Edebiyatı, Nazım Şekilleri ve Aruz. İşte dergah yayınlarından çıkmış olması gerek diye hatırlıyorum. Dergah yayınları, işte basım tarihine bence gerek yok çünkü güncellenebiliyor, tekrar basılabiliyor falan. En azından yayıncılığını, ilk çıktığı yayıncılığı veya adını, yazarını kesinlikle bilirseniz fayda sağlar. Cem Dilçin örneklerle Türk şiir bilgisi olabilir. Ötelerden Bir Ses Mustafa İsen tarafından yazılan. İşte Agah Sırrı Levent Türk Edebiyatı Tarihi, o 10 ciltlik eser. Bunların adlarını şöyle bir kendinize liste yaparsanız rahat edersiniz. Başka diyebileceğim tezkireden bahsettim. Kaynak bilgisi. Mesneviler kısmı çok çok önemli. Kendi yüksek lisans sorularımdan birisi de Mesnevi'ydi. Mesneviler hakkında geniş bir bilgi verilmem istenmişti. Mesneviler hakkında belli başlı şeyleri öğrenip hani güzelce kendinize hani o bilgilerinizi ifade ederken yararlanacağınız örnekler ezberleyebilirsiniz. Bunu da hani size kalmış. Ben hem 16. yüzyıl mesnevileri, 17. yüzyıl mesnevileri, 18. yüzyıl mesnevileri şeklinde ezberlerken aslında zaten biraz da konularına göre de ezberlemiş oldum bir nevi. Yani aşk mesnevisi, tarihi mesnevi, dini tasavvufi mesnevi, alegorik mesneviler şeklinde içimde de bir nevi kategorilere ayırabilmişim farkında olmadan ve bunu sınav anında yazarken ben fark ettim öğrendiğimi bunları. Bu şekilde ezber yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani hani ezber iyi değil, öğrenmeniz daha iyi olur diyeceğim ama biraz da bunları ezberlemeyince de olmuyor. Hani örnek verecek olursam size 16. yüzyıl mesnevilerinden Fuzuli'nin Bengü Badesi, işte Taşlıcalı Yahya'nın Yusuf'u Züleyha'sı, Lami Çelebi'nin Vamuk Azra'sı olsun. İşte başka yine Taşlıcalı Yahya'nın mıydı? Şahu Geda gibi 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 aklınıza belli başlı mesnevileri koyun 16. yüzyıl diye. 17. yüzyıldan işte kim olabilir? Nabi mesela şu an geldi aklıma. 17. yüzyılda kim meşhur? Nabi meşhur bir şair. Nabi'nin var, muhakkak mesnevisi var diye hemen akıllıca davranıp yazabilirsin mesela. Nabi'nin Hayriye adlı eseri, sonra Hayrabad adlı eseri olabilir. Sonra Nabi'nin Surname yazdığını hatırlıyorum mesnevi olarak. Ya da kimdi? Visali vardı. Niğdeli Visali'nin Kıyafetname adlı eseri gibi. 17. yüzyıldan da kendinize böyle bir kategori oluşturabilirsiniz. Sonra 18. yüzyıl mesnevilerinden de aklıma kim geliyor? Şeyh Galip. Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk. <laughs> Hüsnü Aşk adlı eseri gibi gibi. Yani böyle 100 yıl 100 yıl kategorilere ayırabilirsiniz veya dediğim gibi konularına göre de bir mesnevi kategorisi oluşturabilirsiniz. Yani her açıdan düşünüp biraz akıllıca davranıp, kurnazca davranıp konuları birbirine bağlarsanız daha rahat edersiniz diye düşünüyorum. Sonra mesela mazmunlar çok önemlidir. Zaten eski Türk Edebiyatı mazmunlar edebiyatı diye geçer. Mazmunlar üzerine kurulu bir edebiyattır diye söyleriz her zaman. Bu yüzden mazmun hakkında bilgi sahibi olursanız sizin için kârdır. Çünkü bu da bir mülakata giden arkadaşıma sorulan bir soruydu. Onun yazılı sınav değildi, sözlü bir mülakattı ve ilk sordukları şeyden birisi mazmunlar olmuş. Mazmunlar hakkında bilgi verilmesi istenilmiş. Bence çok güzel bir soru. Hakkında konuşulabilecek bir soru. Mazmunlara bakabilirsiniz. Çok önemlidir. Yani bunun gibi eski edebiyat ne üzerine kuruludur? Nelere dikkat edilmesi gerek? Neler bilinmesi gerekiyor? Biraz nokta atışı yaparak şu, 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 şuna bakmalıyım, şunu öğrenmeliyim şeklinde hazırlanırsanız sizin için kârdır. Videonun başlarında tür ve şekil bilgisine sahip olmak gerektiğinden söz etmiştim. Bunları kendi içinde dini türler ve kültürel türler diye ayırabilirsiniz ve o şekilde de bir çalışma yapabilirsiniz. İşte dini türler, tevhid, münacat, naat, siyer, menakıbnameler, hilye gibi. Hani böyle bir kategori yapabilirsiniz. Kültürel türler hakkında da zaten hani Bahariye, Nevruziye, Şitaiye, Hammamiye, Bayramiye, Idiye gibi gibi gibi. Bu şekilde bir ayrıma giderek çalışma yapabilirsiniz. Önemli olan tüm bu hani ufak tefek bilgileri, kıyıda köşede kalmış olan bilgileri bir bütün halinde bir şekilde değerlendirebilmek. Yani biraz hani çok tekrara düşmüş olacağım ama akıllılık ederek yaklaşmak önemli. Sonra şuna değinmek istiyorum. Belki hani değişik bir hocaya denk gelirsiniz. Zaten klişe, bu bilgileri biliyordur öğrenci diye düşünüp sizin yorumlama kabiliyetinize bakmak isteyen bir tarzla karşı karşıya olabilirsiniz. Size mesela daha farklı bir soru yöneltebilir. Eski Türk Edebiyatı hakkında genel bir soru olabilir bu. Yani eski Türk Edebiyatı'na umumi bir bakış, bunu yorumlamanızı isteyebilir. Eski Türk Edebiyatı bunca zaman neden hor görülmüş, neden anlaşılması zor bir edebiyat gibi. Bunun hakkında makaleler araştırabilirsiniz. Kendi yüksek lisans sınavımdan bahsedersem eğer, yani bahsedecek olursam, yazılı bir sınavdı ve benim önüme 5 tane beyit geldi. Ve bu beyitler tek bir şaire ait değildi. Fuzuli'den de vardı, Şeyh Galip'ten de vardı, Naili'den de vardı. Çünkü çok ağır ve süslü bir dili olan bir beyit vardı karşımda. Naili'den vardı.
Diğerlerini pek hatırlamıyorum. Mesela birisi su kasidesinden gelmişti. Sonu suyla bittiği için oradan çağrışım yaptığından hatırlamıştım. Bu 5 beyit üzerinde her bir beytin veznini bulmamız, ardından nesre çevirmemiz ve günümüz Türkçesiyle nesre çevirmemiz ve sonra her bir beyit ne anlatmak istiyorsa onu ortaya koymamız istendi. Gayet ideal, bilgi ölçen, yani en azından temel bir bilgiyi, birikimi ölçen soruydu o birinci soru. Zaten bir sayfayı bu beyitler doldurmuştu diyebilirim. Ardından 6 tane eser adı vermişti. Ve bu 6 tane eserden 3 tanesini seçip hakkında bilgi vermemiz, geniş güzel bir bilgi vermemiz isteniyordu. Şansıma 3 tanesini biliyordum. 3 tanesi hakkında hiçbir fikrim yoktu. Adlarını bile duymadığım eserlerdi. Ve bunlardan 3 taneden birisi Tezkire'ydi. Birisi Mesnevi'ydi. Sanırım biri de Mesnevi'ydi. Riyazi'nin falan olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bilgi vermemiz istenmişti. Sonra Mesnevi hakkında geniş çaplı bir bilgi vermemiz isteniyordu. Mesnevi'den işte bahsetmemiz istendi. Başka hatırlamıyorum. Sanırım hani şu an tam hatırlayamadım başka ama bunlar kesin aklımda kalan sorulardı. Öyle yani. <laughs> Aslında hani çok çok bahsedebileceğim bir konu değil. Çünkü biraz da böyle yani kesin şunları bilmeli eski Türk Edebiyatı öğrencisi, şunlara bakmalı, şu bilgileri edinmiş olmalı şeklinde yaklaşılabilecek bir konu. Ama benim kendi baktığım şeyler bunlar ve faydasını da gördüm. Biraz benimki böyle bir nokta atışı yapmak gibi bir şeydi. Çünkü kendimi hocaların yerine koydum, komisyonun yerine koydum. Şu konular kesin sorulabilir şeklinde. Bu şekilde konularda kendinizce düşünüp seçebilirsiniz. Bol bol makale taramakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Belki farklı videolarda farklı konulardan bahsedebilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olur sizler için. Başarılar dilerim. Görüşmek üzere.